Fenerbahçe, 16 yıllık Şampiyonlar Ligi hasretine bu sezon son vermek istiyor. Temsilcimiz, UEFA Şampiyonlar Ligi 3. eleme turu rövanşında Hollanda'nın Feyenoord ekibini 5-2 mağlup ederek play-off turuna yükseldi. Sarı lacivertliler play-off turunda, toplamda 4-0'lık skorla Nice'yi eleyen Benfica'nın rakibi oldu. Fenerbahçe, Benfica'yı elemesi halinde UEFA Şampiyonlar Ligi hasretine son verecek ve lig etabına yükselecek. Temsilcimiz, Benfica'yı geçememesi halinde ise yoluna UEFA Avrupa Ligi'nde devam edecek. Fenerbahçe'nin geliri ne kadar olacak? Feyenoord karşısında tur biletini alan Fenerbahçe, kasasında yaklaşık 5 milyon euroluk bir giriş sağladı. Sarı lacivertliler, Şampiyonlar Ligi'ne katılması halinde 18,6 milyon euro katılım payını kasasına koyacak. Bu bedel, diğer kalemlerle birlikte henüz maç oynanmadan yaklaşık 29 milyon euroya kadar çıkacak. Fenerbahçe, play-off'ta Benfica'ya elenmesi halinde 16 milyon euroluk bir gelir elde edecek.